Plan. Bir ilişki ancak huzurla bilinir. Severken ölmeyi düşünmedim. Bunu baştan kim bilebilir? Gözlerim artık sapsarı. Buram buram sen tutuyor geceler. Aklıma gelince deliriyor gibiyim. Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem. İlacın benim, ilacım Leyla. Bu da kaçıncı reçetem? Gündüz gelemedin, işim mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel. Kör geceler yine Leyla. İstesen de sana gelemem. İstesen de sana gelemem Leyla. Kalbini yeniden delemem. Ölüm bir kere gelmişken bizi ikinci kez beni yenemez. Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez. Bir can boğuluyor elimde sanki, üzerime geliyor yıkılmış tavan, yağmura benzetiyor beni gören. Gökyüzü siyah ve bozulmuş havam, giden ardına bakmaz oldu. Katranı ciğerine topluyor, kalan her güzel şeyi yarım bıraktı. Bir cümle içine doluşmuş yalan, tersten esiyor rüzgar. Bir zindanda kalbimi uyutuyorum. Yaptığın her şey kin nedeni, seni bir kere görsem unutuyorum. Ama bitti be Leyla'm o günler, sana gelen tüm yolları kurutuyorum. Unutamazsın dediğin kelimenin içindeki harfleri bile unutuyorum. Harf, bu ne cehennem, sana dönmem be güzelim andım var. Bir damla gözyaşın akmadı yaptığın pisliğin ardından. Bu şehrin her yeri yağmur ama içerimde bir dolu yangın var. Seni de yakıp kavursun ihanet dolusu yangınlar. Yaz bitti, kara kış geliyor, yaprak küser artık dinliyorsa ve hala kaybediyor yüreği. Her güneşe kanıp gün diyorsa, her dikeni görüp gül diyorsan. Unutma Leyla, kalbindeki herkesi öldürür zaman, hayat sana gülmüyorsa.
Sana gülmüyorsa ben ona niye güleyim? Bu veda değil.